Herkese merhabalar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Asi ve Alaz arasında önümüzdeki bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak? Asi biliyorsunuz arkadaşlar, kızı Ece'nin kendi kızı olmadığını öğreniyor ve adeta şok olacak arkadaşlar ve bu durumun ise Alaz'la ilişkisi olması bizleri de şok edecek. Önümüzdeki bölümlerde bakalım bizleri neler bekliyor olacak. Asi gerçekten zorlu bir sürece girecek. Önümüzdeki haftalarda Asi ve Alaz'a ön planda verilecek. Ama dediğim gibi arkadaşlar, Asi ve Alaz arasında soğukluk devam ediyor. Sizler de Asi ve Alaz eskisi gibi olsun isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterin. Dizimizin reytingleri bir türlü istenilen seviyeye ulaşamıyor. Böyle giderse arkadaşlar tabii ki de final yapmak zorunda kalacak. Ama ben açıkçası dizimizin mutlu bir final olacağını düşünüyorum. Sizler de Yabani dizisi final yapacaksa mutlu bir final olsun, mutlu bir son olsun isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Dizimizin hakkında da fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.